Milli mücadeleyle bağımsızlığımızı kazanmamızın ardından Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün aklında bir hedef vardı: İktisadi bağımsızlık. Ve bu hedefi gerçekleştirmek için Büyük Taarruz'un başlangıcının yıl dönümü olan 26 Ağustos 1924'te Türkiye İş Bankası'nın kurulmasını sağladı. Bankamız Atatürk'ün büyüme ve modernleşme vizyonunu sahiplenerek üretimde tarıma ve kadınların iş gücüne katılımına büyük önem verdi. Çalışma arkadaşımız İclal Rıza Ersin önce iktisat doktoru, sonrasında da 1953'te Türkiye'nin ilk kadın banka müdürü oldu. Genç Cumhuriyet, kurduğu ziraat enstitüleri ve gerçekleştirdiği atılımlarla tarım alanında gelişirken en büyük destek Türkiye İş Bankası'ndan geldi. Bankamız, Türkiye'nin şekerde dışa bağımlılıktan kurtulması için şeker fabrikalarının açılmasına öncülük etti. Başta kuru üzüm, incir, pamuk, bitkisel yağ ve gübre sanayi olmak üzere birçok alanda tarımın gelişmesine katkı sağladı. Çiftçilere sunduğu desteklerle Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi köylülere can suyu verdi. Atatürk'ün gösterdiği vizyon ışığında günden güne büyüyen Türkiye İş Bankası bugün 100. yılına ulaşmanın heyecanını yaşıyor. 15 Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü'nü kutlarken kurulduğu günden beri destekçisi olduğu tarım üretiminde kadınların öncülük yaptığını görmekten gurur duyuyor. 15 Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü kutlu olsun.